Selamlar dostlarım, ben Tayfun.
Ben Deniz.
Arkadaşlar bugün efsane videoda karşınızdayız.
Efsanenin de efsanesi arkadaşlar.
Kaç gündür Instagram'dan soruyorsunuz, paylaşıyorum, diyorum ki yeni bir köpek sahiplendim. Efsane. Uzun zamandır istediğiniz ve çok eskiden takip edenler bilirler.
Efsane.
Her zaman diyorum ki bu köpeği sahiplenmek istiyorum, almak istiyorum. Hani az sonra hayat hikayesini sizlere anlatacağım. Hayat hikayesi biraz kötü.
Evet.
Gene yüzümüz gülsün. Çünkü yaklaşık geleli bize iki hafta oluyor. İki hafta gün önceki süreçte şu an hiçbir alakası yok. Yavaş yavaş ne olmaya başladı?
Düzelmeye başladı kendi.
Yok hayır öyle deme, aslan olmaya başladı.
Tamam.
Sonra kaplan olmaya başladı. De bakayım.
Aslan olmaya başladı.
Bak aslan olmaya başladı. Yavaş yavaş toplamaya başladı. Normalde dışarıdaydı arkadaşlar yuvası. Malum görüyorsunuz etrafı kar yağdı, yağmur yağdı falan derken etraf biraz battı. O yüzden onu garaja koydum. Gelin şimdi evladımızın yanına geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce beni kırmayın. Aşağıdan ufandan bir beğeni. Bir de ne?
<laughs> Büyüğünden büyüğünden ufağından olmaz.
Hayır benim ama benim lafım ufağından.
Öyle mi?
Evet senin de onun içinde büyüğünden olsun aferin.
O zaman benim için de büyüğünden hatta şöyle bir şey olsun arkadaşlar.
<laughs>
Bugün benim doğum günüm. Her beğeni benim doğum günüm için olsun.
Vay reis, iyi ki doğdun.
<laughs>
Yorumlarda yazın arkadaşlar. Enes Kral iyi ki doğdun diye, iyi ki varsın diye.
Her beğeni benim için arkadaşlar.
Rabbim yokluğunu göstermesin inşallah.
Bekliyorum sizden. <laughs>
Adamsınız. Bu arada güzel yorumlarınızı videoda paylaşıyorum. Ekranda görüyorsunuz. Hadi yavaştan geçelim mi oğlumuzun yanına?
Geçelim.
Hadi bakalım. Gel.
B M
İşte evladımız arkadaşlar. Kendisi efsane bir akbaş. Uzun zamandır merak ettiğiniz efsanemiz oğlumuz burada. Tabii şu anda daha bahçeye tam alışamadı. Ee, hayat hikayesini birazdan sizlere anlatacağım. Şu anda pek alışamadığı için de tedirginlik çekiyor. Stresli. O yüzden de daha toplamış değil. Az sonra evlatlarla da tanıştıracağım. Gel en başta bir Efes'in yanına gidelim. Bu arada yeni evladımızın gelişine özel beni kırmayın. Bu videoya güzel bir beğeni patlaması yapalım. Bu arada daha oğlumuza bir isim koymadım. Biz lakap olarak ona Ecel diyoruz. Lakabı Ecel. İsim önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Yorum olarak yazın. En çok hoşuma giden ismi evlada koyacağım. Bak şimdi şuradan bir Efes'le karşılaştıralım. Gelin. En başta. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Bak şimdi şu boya bak gel. Aha pusat. Gel Ecel. Aha. Çık. Çık çık. Bak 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 şu boya bakar mısın? Tamam oğlum lan. <laughs> Efes'e baksana, Efes patisi kadar. Tamam dur. Dur ben de geleyim oraya dur.
Bu yeni arkadaşımız. Yeni oğlumuz oğlum. Ne? Yeni oğlumuz o. Efes saldıracak. Tamam hayır. Kavga yok. Kavga yok. Hayır. Hayır gel. Tabii daha aslanlık yapamıyor.
Aynen, daha ortama alışmadı şu an arkadaşlar.
He. Daha alışmadı. Daha tedirgin, stresli. Tabii onlar geldiğinde de şu anda daha baskınlığını kuramıyor arkadaşlar. Efes'i görüyorsunuz ama yaklaşmaktan çekiniyor ama. Oğlum baksana şey parçası kadar Efes.
Ama şu an
Tamam. Gel. Gel. Ama şey yok bak, korku yok. Korku yok arkadaşlar. Gelin şimdi diğer evlatlarla da bir tanıştıralım. Bakalım diğer evlatlar da ne yapacak. Şimdi arkadaşlar biz ona Ecel diyoruz. Ben Ecel lakabının yakıştığını düşünüyorum. Bu arada biliyorsunuz dışarıda Kehribar var. Kehribar'la da çok benziyorlar. Bu ikisini çok yakıştırıyorum ben. Oğlumuz bu arada hiç gezdirirken çekmiyor. Onun sebebi neymiş dayı?
tedirgin olduğu için şu an biraz daha alışması lazım dedi.
Aynen, biraz daha alışması lazım. O içindeki stresi şeyi bir atsın, kaygıyı bir atsın, ondan sonra düzelecek. Bu arada Garip de burada. Gel. Oo, bu Marla da garibi avlıyor. Marla bizim sevmiş, Ecel'i sevmiş bak. Gel. Kaysına mı benziyor? O da benim gel. Hades, oğlum bak bu yeni arkadaşımız gel.
Nasıl karşılaşma şimdi?
Gel. Ha, hadi bakalım. Hades anlaşır onunla ya.
Ne yapıyor? Hades oynamak istiyor sanki ya.
Hades belli olmuyor sağ solu.
Hani sanki bir şey mi karşı görüyor musun? Dayı biri var ya.
Gel, gel oğlum gel. Gel, gel bir de Hena'nın yanına gidelim. Bakalım Hena ile anlaşacak mı arkadaşlar? Şu anda gördüğünüz erkekler sıkıntı. Hades, Efes, Garip anlaşamadı ama Marla ile arası iyi. Bakalım bir Hena ile anlaşacaklar mı?
Hayır, anlaşırlar.
Hena'yı sever. <laughs> Hena hemen şey yaptı. Hena! Oğlum sen ağırdan satsana biraz kızım. Ne yapıyor? İyi. Hena ile oynuyorlar. <laughs> Gel, gel bakalım gel. Koş, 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 koş.
Gel buraya gel. Gel koş.
Koş, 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 koş. Aslanım o benim maşallah ona. Aslan parçası. Arkadaşlar o bir Anadolu aslanı. Size az sonra da akbaşlar hakkında genel bir bilgi vereceğim. Dayım sen Hena'yı da getir, hemen oynasınlar.
Ha, Hena'yı da al. Hena'yla onları bir salalım oynasınlar. Çünkü tek başına pek oynamıyor. He, geçen Hena'yla bir ikisini saldım arkadaşlar. Bayağı oynadılar. Hena'yı da çok seviyor. Ama dediğim gibi erkeklerle sıkıntı. Hades'i gördünüz, Efes'i, Garip'i gördünüz. Onlarla pek anlaşamıyor. Tabii daha bölgeye yeni geldiği için de çok baskınlık kuramadı. İnşallah ilerleyen zamanlarda otoriteyi kuracak, şeyi oturacak yani. Özgüveni yerine gelecek. Ondan sonra aslanlığını gösterecek. Getirdin mi dayı? Gel, hayır hayır hayır. Şşt. Geç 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 gel. Tamam, sal onu da. Sal Hena'yı da. Sal bakalım. Zaten onunla oynamak için can atıyor. Koş koş bakalım koş.
Ay, yeah. Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next out. Throw a rollie with a iced out, turnstile. I see when the time's out. Get my burst out. Fucking time's out. Oh yeah, now you voting me. Got no kids, got me daddy of the day. I be rich and no money.
Arkadaşlar şimdi oğlumuzun hayat hikayesi biraz sıkıntılı. Hatırlıyorsanız Umut'u almıştım daha önce. Felçli bir köpekti, dayak yemişti. İşkence görmüştü. Uzun uğraşlar sonucunda kendime bir hedef koydum. Onu düzelteceğimi söyledim. Allah'a şükür düzelttim. Elimden birçok öyle evladım geçti. Şimdi bizim oğlumuz Ecel de aynı şekilde.
Evet.
Şimdi dayıma gelen bir köpek. Dayım isterse sen biraz onun hikayesinden bahset.
Şimdi arkadaşlar, Ecel geçmişinde biraz şiddet görmüş bir köpek. O yüzden biraz korkuları var, biraz tedirgin. Şimdi biz bunu aşmaya çalışıyoruz zaten. Zamanla biraz daha iyi olacak, biraz daha kendine gelecek. Şu an zaten videoda da bellidir, görüyorsunuzdur. Hayvanda biraz ürkeklik var. Bunu zamanla aştıracağız inşallah.
Aynen öyle. Hani şöyle diyeyim size arkadaşlar. Hayvan öyle bir işkence görmüş ki bak ben iki hafta bekledim, videoyu çekmedim. Hayvanı ilk getirdiğimiz zaman buraya beni gördüğü zaman yuvaya kaçıyordu. Seni gördüğü zaman yuvaya kaçıyordu.
Aynen.
Hayvan yürürken altına işiyordu. Ayağa kalkamıyordu, tırsıyordu. Koyduğumuz yemeği yemiyordu. Dedim böyle video çekilmez. Bunu böyle gösteremem. Biraz daha toplayayım, biraz daha kendine gelsin, canlansın. Ondan sonra bir videosunu hazırlarız dedim. Şimdi şuradan şunu söyleyeceğim. Bunu yapan insanların Allah bin bir türlü belasını versin. Hani bir insanda vicdan, merhamet duygusu en başta olmalı arkadaşlar. En başta insan olmanız gerekiyor. Yani şu hayvanı bu vaziyete getirmek sadece vurmayla kırmayla olacak bir şey değil bak.
İnsanlık işi değil ya. İnsanlık işi değil yani.
Tokat at, yumruk at böyle olmaz. Ama bu hayvanı bildiğin sopayla dövmüşler.
Sopayla dövmüşler aynen.
Tekmelemişler, hatta arka bacağında saçma izi de gördük biz. Ee, pazartesi günü de yani yarın veterinere kontrole götüreceğiz. Allah'ın izniyle en kısa zamanda istediğimiz evladımızın sağlığına kavuşması. Şu an normal sağlığı olarak bir şey yok fakat psikolojisi iyi değil. Bunu toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Fark ederseniz mesela eğitmenle görüştük. Hayvan dedim arkamdan yürüyor. Bunun sebebi bana güvenmemesiymiş, stresli olmasıymış.
Bundan sonra da bol bol ilgileneceğiz, bol bol seveceğiz İnşallah. Bundan iki üç aylık süreçte kendine gelecek, toplayacak. Sizler de bir duanızı esirgemeyin. İnşallah en kısa zamanda evladımızın psikolojisini düzeltiriz. Onu bir aslan yaparız arkadaşlar. Elimizden ne köpekler geldi geçti biliyorsunuz. Hepsini düzelttik. Burada garibimiz geldi kapımıza. Zap zayıftı. Ondan sonra dayanamadım. Aldım bahçeme onu koydum. Kehribarım geldi. Kendi köpeğimi yuvasından ettim. Dışarıya ona yuva koydum. Geçmişinde aldığım birçok köpeklerim var. Hani bizim amacımız hayvan sevgisi aşılamak, insanlara örnek olabilmek arkadaşlar. Bugün aa, aa kaydı düştü o da. Yani elimizden geldiğince sizlere hayvan sevgisi aşılamaya örnek olmaya çalışıyorum. Bugün de burada bana yazanlar olacak. Diyecek ki cins olmasaydı almazdı diyen olacak. Arkadaşlar öyle bir muhabbet olsa bugün kapıma garip geldiği zaman da almazdım. Kehribar geldiği zaman da almazdım. Çünkü sokak köpekleri, doğru mu?
Evet.
Niye aldım? Demek ki ben cidden seviyorum. Hani dersin şimdi prim yapıyorsun. Kanalda kaç tane kehribarla veya gariple ilgili video gördünüz. Ne kadar duyar kalsın. Bunlar da yok. Aman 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 aman. Kameraman biraz arkadaşlar. <laughs> Yerler kaygan olduğu için düştü. Yani dayıma bir haber gelmiş böyle böyle köpek var diye. Benim de çocukluğumdan beri akbaş hevesim var. Aldım, sahiplendim. Benim için de çok iyi oldu. İnşallah Tayfun Demirci farkıyla, Pitbull ailesi farkıyla evladımızı sağlığına döndüreceğiz.
Aslan olacak aslan.
Aslan olacak. Geleceğin efsanesi olacak bakalım. Şimdi diğer evlatlar ona biraz sıkıntı yapıyor da bundan iki üç ay sonra ne olur bilmiyorum.
Biz yavaş yavaş alışırlar da biraz Hades'le sanki biraz zor anlaşacaklar gibi.
Yalnız bahçenin en büyük köpeği, boylu köpeği Hades'ti. Hades'ten de büyük.
Şu an akbaş.
Bundan sonra sırada bakalım nasipse kangal almak da var aklımda. İnşallah olursa arkadaşlar kangal da almak istiyorum.
Nasip bakalım.
Arkadaşlar evladımızı gördünüz. İnşallah en kısa zamanda psikolojisini toplayacağız. Kendine gelecek. Bu arada tekrardan söylüyorum. Evladımıza güzel, şanlı, yakışır bir isim önerin. En çok beğendiğim ismi evladımıza koyacağım. Yorumlardan aranızda seçeceğim arkadaşlar.
Tayfun, müsaadenle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten dost edinmek istiyorsanız bir köpek sahiplenin. Çünkü bir köpeğin dostluğu bir dostun köpekliğinden daha iyidir.